Arkadaşlar herkese merhaba. Farklı bir video deneyimi yapmak istedim. Yani ne kadar başarılı olabilirim tam bilmiyorum açıkçası ama sosyal, yani Trabzonspor'un antrenman videolarını böyle kendimce bilgi tecrübelerime dayanarak bir yorumlamak istedim açıkçası. Tabii şu an bunu başarabiliyor muyum bilmiyorum çünkü bu montaj programını ilk kez kullanacağım. Bu tabii ilk yapılan antrenman bu arada. İlk yapılan antrenmandan başlayalım. Öncelikle burada tabii Orhan Ak'ı görüyoruz. Egemen Korkmaz'ı görüyoruz. Teknik direktör Abdullah Avcı ekibin tamamını değişti. Eski teknik ekipten hiç kimseyle çalışmıyor ve kendisi dahil 7 kişilik teknik ekibiyle buraya geldi. Birinci yardımcısı Orhan Ak, ikinci Egemen Korkmaz, kaleci antrenörü, işte fitness, kondisyon antrenörleri, analistçileri tamamen kendi teknik ekibini buraya getirdi ve kendi teknik ekibiyle tabii daha iyi anlaştığı için belki de çözüm sürecini çok daha bu şekilde hızlandırabilecektir. Bu arada arkadaki antrenman sahasının görüntüsü biraz kötüymüş gibi gözükebilir. Burada havalimanının bakım aşamasında olduğunu söyleyelim ama tabii ki taraftarların herkesin ilgilendiği şey arkadaki sahanın görüntüsünde çok çimlerin görüntüsü. Ve antrenman sahalarının 4'te 3'ü şu an itibariyle bakıma alınmış durumda. Bakım çalışmaları devam ediyor. Umarım bu kötü görüntü de bir an önce son bulur. Bu arada şu an ekranda bulunan alanın da iyi gözüktüğünü söyleyebiliriz. Ben burada videoyu oynatmaya devam edeyim bu arada. Bu ilk denemem arkadaşlar. Ne kadar başarılı olurum bilmiyorum açıkçası. Yani daha önce hiç kullandığım bir program değil veya yöntem de değil. Yani eğer siz bu şekilde devam edin derseniz ben yine arada sırada bu şekilde videolar atmayı da devam ederim. Orada dikkat çekici bir nokta var. Kerem Baykuş, Furkan Can, Süleyman Cebeci gibi isimler eski teknik direktör Eddie Newton tarafından altyapıya gönderilmişti. Ama Abdullah Avcı gelir gelmez bu isimleri tekrar A takım kadrosuna davet etti. En azından bu süreçte onların ne durumda olduklarını görüp bu kararı bizzat kendisi vermek istedi. Bu da bu genç oyuncular için gerçekten çok önemli bir fırsat. Belki aralarında bu fırsatı çok iyi değerlendirecek isimler de çıkabilir. Burada iki sol bek aynı karede Marlon ve Faruk Can. Tabii Marlon'un performansı çok eleştiriliyor. Abdullah Avcı'nın da o bölgeye bir transfer beklentisi var. Zaman zaman Kamil Ahmet Çörekçi'yi orada görüyoruz. Ama belki bu süreçte Faruk Can ismini de duyabiliriz. Abdullah Avcı zaman zaman genç oyunculara forma şansı veren, bu fırsatı onlara tanıyan bir isim. Bakalım bunu gösterecek zaman, yani onu değerlendirecek mi diye.
Bu arada şurada Diabete vardı arkada. Bilmiyorum şu an ekran görüntüsünde var mı, tekrar onu görürsek de söylerim. Diabete ve Hugo Abdullah Avcı'nın hem Beşiktaş hem de Başakşehir dönemindeki transfer etmek istediği isimler arasında yer alıyordu. Trabzonspor'da onlarla çalışacak olması o iki oyuncu için de çok iyi bir fırsat. Zaten Hugo kendisinin yerini takımda önemli ölçüde garantilemiş gibi gözüküyor ama Diabete için Abdullah Avcı önemli bir fırsat olabilir. Çünkü Abdullah Avcı kanat oyuncularını daha çok içeri kat eden, oyunun içerisinde olan, orta sahaya yardım eden, gol atma sorumluluğunda üzerine alan isimlerden tercih ediyor. Daha çok kenara çıkıp orta yapan isimler değil de daha çok içeri girmeyi seven isimlerden oluşturuyor. Bir ilk antrenman, ilk antrenmanlarda bu en azından şu anki video ilk antrenman. İlk antrenmanda çok fazla yormaz takımı teknik ekip. Ama en azından neler yapabileceğini de sinyalini verir. Şu anda bir pas çalışması yapıyor. Bu her teknik adamın ısınma sürecinin ardından o geçiş sürecinde de yaptırdığı bir antrenman metodudur. Şu ana kadar bu antrenmanı kullanmayan teknik direktörü rastlamadım. Yaklaşık onun üzerinde teknik direktörle çalıştım. Yani en azından antrenmanlarını takip ettim. Hepsi hemen hemen bunu kullanıyor. Evet, burası önemli. Şuradan biraz sesi açayım. Tabi bu ses size geliyor mu bilmiyorum açıkçası ama bir daha şurayı tekrar dinleyelim. Her iki tarafında ortaya kadar, yani bulunduğu alana kadar gelmesini istiyor. Bu şu anlama geliyor. Defans bloğuyla orta sahanın birbirine yakın olmasını, iç içe olmasını istiyor Abdullah Avcı. Zaten onun oyun planı genelde dörtlü defansın önünde bir defansif orta saha ve onun önünde dörtlü ve tek forvetten oluşur. Yani 4-1-4-1 diyebileceğimiz oyun mantalitesinden oluşur. Ama bu takım ataktayken bu şekilde. Takım defansa geçtiği anda çok daha farklı bir kimlikte görüyoruz Abdullah Avcı'nın takımlarını. O defansif orta saha iki stoperin arasına girip üçüncü bir stoper gibi oynuyor. O dörtlü orta sahanın ortasında bulunan iki kişi 8 numara gibi çember daire, orta çemberin içerisinde oraya yakın oynuyor. Kanat oyuncuları da biraz bek misali geri çekiliyor. Yani klasik 5-4-1'e dönüyor bir anda takım rakip atağa kalktığı sırada. Yani bu geçiş dönemini yakalamak, bu mantaliteye uymak çok kolay değil. Başakşehir'de bunu çok iyi yapmıştı. Beşiktaş'taki ilk döneminde bunu, Beşiktaş'taki döneminde bunu çok fazla yapamadı. Hatta takım buna uyum sorunu yaşayınca direkt eski Şenol Güneş'in oyun mantalitesine 4-2-3-1'e dönmek zorunda kalmıştı.
Ama burada da görünen o ki yine gelir gelmez ilk o kafasında kendisine has olan, yani kendisiyle görmeye alışık olduğumuz dörtlü defans önünde tek defansif orta saha, dörtlü komple orta saha ve bir forvetten oluşan sistemi burada da deneyecek. Ama burada şöyle bir sorun var. Başakşehir'de bunu Mahmut Tekdemir'le, Emre'yle yapıyordu. Beşiktaş'ta Atiba'yla bunu denedi ama bakalım Trabzonspor'da bunu yapacak oyuncu kim olacak? Abdülkadir Parmak mı, Flavio mu derken Abdülkadir Parmak'ı biraz daha kullanabilir. O bölgede onu en azından yoğun şekilde kullanabilir. Hatta ben Hosseini'yi bile o bölgede deneyebileceğini düşünüyorum. En azından antrenmanlarda bile olsa bir çift kale maçta en azından onun defansif orta saha bölgesindeki potansiyelini deneyecektir, kullanacaktır. Ama o bölgedeki kilit oyuncusu zaman içerisinde bence Abdülkadir Parmak olabilir gibi geliyor bana. En azından devre arasındaki transfer dönemine kadar. Buradaki görüntü önemli. Tekrar kaleci Erce'ye gittiğinde oyunu durduracağım. Şurada gördüğünüz gibi kalecilerin oyunun içerisinde olmasını çok fazla istiyor. Bu şu anlama geliyor. Kaleciler artık o alışılageldiğimiz topu ben uzaklaştırayım, top benden uzaklaşsın da ileride herhangi bir oyuncuya giderse gitsin mantığından çıkacak. Tamamen ya önündeki ikili defans stoperine, tandemine topu çıkaracak ya da onun önündeki defansif orta sahaya topu çıkartıp oyun kurmaya çalışacak. Burada kalecilerin ayaklarını çok net bir şekilde kullanması gerekecek. Tabii kaleciler buna uyum sağlamakta biraz zorluk çekebilir. Milli maçta da gördünüz. Kaleci Mert çok zor durumda kalsa dahi topu uzaklaştırmak yerine genelde hep önündeki ikiliye veya beklere topu çıkarmaya çalıştı. Burada da Abdullah Avcı kalecilerden bunu fazlasıyla isteyecek. Sürekli olarak antrenmanda bunun üzerine durduğunu söyleyebilirim. Arkadan ilerleyen saniyelerde yine olacak. Arkadan sürekli olarak Erce'ye sürekli olarak oyunun içerisinde olmasını, oyunu takip etmesi yönünde de uyarılarda bulunulacak. Gördüğünüz gibi burada sürekli olarak kaleci de bir defans oyuncusuymuş gibi. Evet, artık bu Avrupa futbolunda zaten alışık sıklıkla görmeye başladığımız bir sistem. Evet, arkadan az önce söylediğim gibi yani sürekli olarak Erce'ye sürekli olarak oyunun içerisinde olmasını, pas trafiğini kontrol etmesini, şekillendirmesi yönünde uyarılarda bulunuyor. Ama aynı zamanda önünde olan oyuncuların da ona yaklaşıp ona pas atabileceği zemin oluşturulması çağrısında bulunuyor teknik ekip sürekli olarak.
Şurada Abdullah Avcı bağırıyor. Bilmiyorum size ses geliyor mu? Dediğim gibi yani programı kullanmadım daha önce ama şurada Abdullah Avcı arkadan şu ifadeyi kullanıyor. Bu alanda değil, oyunu açın diyor. Yani bir yerde oyunu sıkılaştırmak, darlandırmak, daraltmak yerine oyuncuların daha geniş alanlara yayılmasını, topu daha geniş alanlarda kullanmasını istiyor. İlerleyen saniyede de zaten aynı uyarının devamında arkadaşınıza pozisyon yaratın diyor. Fırsat tanıyın diyor. Yani top ayağında olan kişiye değil de diğer oyuncuların boş koşular yaparak belki ona yeni bir pas alternatifi, yeni bir pozisyon alternatifi yaratmasını isteyecek. Bu çok fazla gördüğümüz bir şey değil. Yani çok uyum sağlanabilecek de kolay uyum sağlanabilecek bir durum da değil. Çünkü burada tamamen değişen bir taktik anlayışından bahsediyoruz. Bakalım oyuncular maç içerisinde bunu ne kadar uygulayabilecek? Yani top Trabzonsporlu bir oyuncunun ayağındayken boşta olan oyuncular pozisyon yaratmayı başarabilecek mi? Bunu artık zaman içerisinde göreceğiz. Dediğim gibi ya bu sistemi kafasında oluşturmuş Abdullah Avcı ama uygulamak tabii bu kadar kolay olmayacak. Çünkü Beşiktaş'ta çok zorlanmıştı. Bakalım burada başarabilecek mi? Evet, dediğim gibi açın oyunu diye, pozisyon yaratın arkadaşlarınıza diye sürekli olarak arkadan uyarıyor. Seçenek sunun arkadaşlarınıza diyor. Yine kaleci tekrar oyunun içerisinde. Tabii ilk antrenman çok fazla yormadı takımı. Aslında yormamış gibi gözüküyor ama yüz ifadelerine bakıldığında sadece bir saat süren antrenmanda bile oyuncuların nasıl yorulduğunu çok net bir şekilde görebilirsiniz. Bu ilk antrenman videosuydu. Zaman içerisinde muhtemelen çok daha fazlasıyla yoruldular. Çünkü diğer antrenman videoları değil de genelde fotoğraflar paylaşıldı. Paylaşılan görsellerde de ağırlıklı olarak defans bloğu üzerinde çalışmalar yapıldığını söyleyebiliriz. Çünkü zaten Abdullah Avcı oyuncularla yaptığı ilk toplantıda onu vurgulamıştı. Trabzonspor'un bu kadar gol yememesinin normal olmadığını, bu kadar gol yememesi gerektiğini net bir şekilde ifade etmişti. Oradaki dörtlü defans hattında muhtemelen değişiklikler yapacak Abdullah Avcı. Çünkü yenilen bir 15 gol var. Ligin en fazla gol yiyen takımı. Dolayısıyla orada değişiklik olması çok doğal. Belki ilk maçında değil ama zaman içerisinde bence defans bloğunda bazı şeyleri değiştirecektir. Bu stoper ikilisi olur veya kanatlar olur, bekler olur, onu zaman gösterecek. Ama Abdullah Avcı'nın oyun mantalitesindeki kilit oyuncu o 6 numara diye bahsettiğim defansif orta saha oyuncusu. O oyuncunun çok etkin rol alması gerekiyor. O oyuncunun stoperlerle uyum sağlaması gerekiyor. Önündeki oynayacak kişilerle uyum sağlaması gerekiyor. Bence Üzgün. Abdullah Avcı için bu noktada Ekuban da çok kilit oyunculardan bir tanesi olabilir. Çünkü savaşan, mücadele eden, sadece hücum anlamda değil defansif anlamda da katkı yapan isimleri Abdullah Avcı seviyor. İlk videoyu burada bitireyim. Aslında daha çok konuşacak durum şeyler var ama bilmiyorum, beğenirseniz bence devam etmelisin derseniz yorumlara yazarsınız. Ona göre diğer antrenmanları da bu şekilde yorumlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.